Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kais Gamer. Bugün sizlerle beraber e, P E S'te standart maçta arkadaşlar e, bir işte şey maç atacağız arkadaşlar. Böyle de böyle videoları gelmesini de istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. E, oğlum ses gelmiyor lan. Ses gelmiyor lan. Arkadaşlar ne zamandan beri de e, video atmıyorum. Hatta çok oldu. Şöyle bir şunları yükseltelim. Tamam. Tamam, şöyle yapabiliriz. Ne zamandan beri video atmıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, onun için sizden özür dilerim. Şuradan bir silver ball açalım. Bunu boş ver. Ne geliyorsa artık. Arkadaşlar ne zamandan beri de video atmadığım takdirde hani o zamandan beri takımıma bakın. E, bayağı geliştirdim. Çok iyi oldu takım. E, bunu soranlar olabilir. Hani ne kadara verirsin mesela. Böyle şeylerde bulunabilirsiniz ama ben cık, eh, vermeyeceğim. Veremem. Bu satılık değil. O zaman bir yer atalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bizim hedefimiz bin aboneyi ya da yani bin aboneye ulaşmak arkadaşlar. İlk yüz abonede bir çekiliş yapabilmek söz konusu olabilir. Onun için e, takipte kalın. Abone olun. Eskiden arkadaşlar bin üç yüz elliye kadar derece yükselmiştim. Fakat e, yenil, bir sürü yenildim. Ondan dolayı düştük. Hmm. Adamın takımı da iyiymiş ya. Çok iyiymiş hatta. Tamam. Bizim takımımız daha iyi. <laughs> Yükselişte bayağı oyuncumuz var. Tamam. Devam. Üf, arkadaşlar adam bin yüz otuz beşlik, hani çok zorlayacağını düşünmüyorum zaten. Bakalım. Evet. Başlayalım. İyi bir maç olsun. Hmm, Forlan, Neymar. Oha, Kroos nasıl aldı lan? Ronaldinho, Cannavaro, Beckenbauer, Pirlo. Tamam. Abi ben onu nasıl geçmiyor ya? Hacı.
Mateus. Mateus bıraktı Neymar'a. Neymar atamadı. Varan. Oğlum adam. Oğlum ne yapıyorsun sen? Neuer. Gitme abicim, gitme gitme. Bazen gidiyor, iyi oluyor ama bazen durumlarda kötü sonuçlanabiliyor. Onun için arkadaşlar hani hem öneriyorum hem önermiyorum. Çok e, arasında kalıyorsunuz. Yani saldırı, hani saldırı demeyeyim de atak bir kaleciyi. Tamam, Beckenbauer aldı Cafu. Cafu Beckham'a, Beckham verdi Pirlo'ya. Pirlo Forlan'a. Forlan Neymar'a. Neymar Del Piero'ya. Hadi Neymar, hadi Neymar, tamam. Neymar. Neymar. İşte böyle. İşte böyle. Köpek. Neyse. <laughs> Hadi bakalım. Kevin De Bruyne, Irwin, Neymar Junior. Tamam tamam tamam. Ey, ey. Tamam tamam. Neuer aldı Beckenbauer'a. Beckenbauer Pirlo'ya. Pirlo verdi Beckham'a. Beckham Del Piero'ya. Abi yapma. Puyol, Puyol. Kol. Abi yapma. Atar atar atar. Heh, tamam. Tamam. Şöyle verelim. Cannavaro Cafu'ya. Daha yapmayacağım. Orta açmayacağım. Çünkü gerek yok. Forlan hadi. Tamam. Faul. Çok iyi. Çok iyi. Deneyelim mi? <laughs> Deneyelim mi? Deneyelim ya. Bir ölü yaprak iyidir. Ama ölü yaprak gitmedi bu sefer. Tamam. Taç. Hadi bakalım. Pirlo. Pardon, Mateus'muş bu. Beckham. Del Pirlo. Cafu. Oğlum bir geçemedim ki zaten. Ceza sahasının içinde offside olabilirdi çünkü. Beckenbauer. Tamam tamam tamam. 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 Ama ataydı kötü olurdu. Çok fena olurdu. Ee, Neymar. Mateus. Ee, Varan, Varan'ı boş ver ya. Oğlum kaç kişinin arasından geçiyor ya. Neyse. Del Piero. Atamadı. Beckham. Neymar. Oy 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 Del Piero. Oha. Tamam. Tamam, faul. Çok iyi. Sarı kart yedin kardeşim. Hadi geç. Hadi geç abisi.
Şimdi nereden vursam ya? Ya da ee, güzel bir şey yapalım. Atarsak ne mutlu bana. Tamam. No yer. Oğlum atamazsa kötü olur ha. Oğlum. Bak ya. Neyse Beckham. Üzülmek yok. Aha Forlan. Forlan. Forlan ya. Nasıl bir adamsın sen lan? Oğlum bu Forlan arkadaşlar o O S'de oynuyor. E, Santrafor'da oynuyor. E, tek oynayamadığı yerler benim bildiğim kanat yani. Kanatı da denedim. Biraz kötü oynuyor. Çünkü hızından dolayı. Hızı biraz ağır. Kötü biraz. Ondan dolayı çok ilerleyemiyorsunuz. Forlan'la söyleyeyim. Ee, ama Forlan arkadaşlar çok iyi bitiriciliği var. Ma efsane bir şey arkadaşlar yani. Hem bitiriciliği iyi hem şut gücü iyi. Bayağı iyi. İstediğiniz golü tutturabiliyorsunuz o adamla. Adam hem sol ayak hem sağ ayak iyi oynuyor. Evet. Messi. Tamam hadi. Adamsın ya. Adamsın ya. Adamsın ya. Tamam tamam tamam. Tamam. Artık biter kardeşim. Hadi görüşürüz. İkinci yarıya. Devam edelim. Şuradan takım yönetiminden bakalım. Değişen bir şey yok. Devam edelim. Ya da Nedved alayım Forlan yerine. Forlan ikinci yarı çok iyi performans vermiyor. Onun yerine Nedved alıyorum. Şimdi ee, Andy Cole'la başlıyor. Kevin De Bruyne. Neymar. Beckenbauer alabilirsin ya. Heh tamam. Tamam Pirlo Pirlo lütfen tamam. Tamam tamam. Ey ey ağlama ey ey. Tamam. Çok iyiydi. Şimdi bir tekrar deneyelim. Olmayacağını bilemezsiniz ama deneyelim. Tamam. Bilemeyiz ama bakalım. Oha be. Henderson. Nasıl alıyor ya bu adam? Çok da güzel atmıştık da. Neyse. Ölü yapraklık bir mesafedeyiz arkadaşlar. Maalesef. Devam edelim. Şimdi Beckham. Ee, Beckham şimdi Del Piero'ya. Üf, aslında var ya nasıl geçmiştim. Üf be nasıl geçmiştim adamı da ama offside maalesef. Del Piero şurayı tutsun.
Varan. Neymar. Tamam tamam. E e e e e e e. O o oha. Nasıl atamadın lan? Oha. İlk defa. İlk defa atamadı. Vay be. Beklemezdim. Cannavaro, Beckenbauer, Pirlo. Pirlo Del Piero'ya. Beckham, Neymar. Oğlum ta sonradan şey yapıyorsun. Üf be, üf be, üf be, üf be. Ne güzel atmıştı lan. Bayağı iyiydi. Kevin De Bruyne. Şimdi Mateus Neymar'a. Neymar. Aha. Abi durup durup faul oluyor. Ne oluyor lan? Tamam. E. Tamam. Kırmızı kart kardeşim. Kırmızı kart, ağlama. Tamam. Tamam. Bu kadar diye. Acaba öyle yaprak olur mu bu ya? Oldu da tam istediğimiz yere gitmedi. Aga be. Henderson. Şimdi bir Cannavaro ile almamız lazım onu. Alamadık. Tamam, Nedved. Del Piero. Oy oy oy. Hadi be. Hadi be. Oğlum çok iyi olurdu o ya. Çok iyi pastı o ya. Şimdi Pirlo. Beckham. Del Piero. Neymar. Yapma be. Yapma be. Yapma lan. Şimdi Irwin sol ayakla çok oynayan oynayan bir oyuncu değildir. Sağ ayaklıdır tabi. Tek ikon o yani, sağ ayaklı olan. İlk Cannavaro, Beckenbauer, Beckham, Pirlo, Nedved. Yapma lan. Tamam Neymar. Oğlum ne ballısın ya. Çok ballı lan. Şimdi Mateus atarsa var ya. Puh. Oğlum ne güzel atmıştı ya. Aga be. Çok iyi atmıştı arkadaşlar da. Boş ver. İyi de. Henderson. Şimdi Alexander Arnold. Hadi hadi Del Piero. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi şş. Oğlum ben oraya mı attım lan? Tamam. Tamam. Boş ver. Ben aslında geriye gidip de atmasını beklerdim de boş ver. Şimdi Kroos at alamaz. Artık onu alamaz.
Neymar. Yeter ama ha. Adama değiyor. Kaleci kurtarıyor. Bu ne ya? Al. Sinirlendim ya. Al ya. Ya kızdırmayın beni ya. Bak çıkıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çıktı terbiyesiz ya. Köpek. Çıktı ya. Allah Allah ya. Niye çıkıyorsun oğlum ya? Ağlıyor ya. Ağlıyor, ağlıyor. Ağlıyor. Evet. Ağlama seslerinizi, ağlama seslerini duyduğuna, duyduğumuza göre artık maç biter arkadaşlar. Ama o hata mesela arkadaşlar bazı, bazı e, hile, hileciler diyelim. E, bazen çıktıklarında hata gibi bir mesaj verir ve maç iptal olur. O da çok kötü bir şey arkadaşlar. Çok yaşadım. Ama şimdi ben de mesela bazen çıktığımda maçtan bende de öyle bir şey geliyor, hata diye. Ve ben oyunu bazen beleşten geçebiliyorum. Hiç derecem düşmeden. Mesela. O bazen oluyor. Ama bu karşılaştıklarımız her zaman oluyor yani. Bu karşılaştıklarımız her zaman. Buna bir Konami'nin bir son vermesi lazım. Yani iki bin yirmi ikide bunun düzeltilmesi gerekiyor. Bekliyoruz. Zaten ilkbaharda gelecekmiş. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bekle, bekle. Bekle, bekle. Daha bekliyoruz ya. Bu maç bitiyor. Abi var ya, beni deli ediyor ya. Kazandınız. Evet. Kazanalım değil mi? Tamam. Evet. Yeter. İyi bir derece artışı göstermedi ama. Neyse, buna da bir şey demiyoruz. Ee, arkadaşlar yarın yarın da bir şey söyleyeyim şimdi. Öğeler yarın e, resetleniyor. Tekrardan gelecek. Belki ikon eklenme şansı olabilir ya da efsane eklenme şansı olabilir arkadaşlar. Dikkatli olalım. Hani ben herkese söylüyorum. İkon eklenme olasılığı az ama elden bir şey gelmez. O zaman arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok iyi bir maç değil ama yapabileceğimiz de bu kadardı. Karşımızdaki rakip biraz korkak çıktı. Evet arkadaşlar, ee, diğer iki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.